Sevgili izleyiciler, on bir haftalık yarış bugün başladı. on beş yarışmacımızı gördük. Sadece bir yarışmacımız kaldı. Hepsi on bir haftanın sonunda iki yüz bin liranın sahibi olabilmek için yarışıyorlar, mücadele edecekler. Önümüzde haftalar haftalar var ama dakikalar sonra bugünü en yüksek puanla ve en düşük puanla tamamlayan yarışmacılarımız kimler onu öğreneceğiz. Ama bir performansımız var. O da sabırsızlıkla ve heyecanla bekleyen Esra Sönmezer.
Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. If manners maketh man, as someone said.
En sona kalınca oluyor böyle.
O kadar mı heyecanlısın?
Düşecektim oradan.
Ya on beş kişiyi izledin.
<chuckles>
Nerede, nereye yürüyor, ne yapıyor?
Hı hı. Hayır, sona kalınca öyle bir stres oldum. İlk kez çıkıyorum ya o yüzden.
Peki.
Hı hı.
Tamam, peki. Geçecek inşallah.
Evet, geçecek.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ünlü bir Türk e, ressamın resim sergisine gidiyorum.
Tamam. Soralım bakalım. Nil.
Esra'cığım, ee, çok güzel bir suratın var. Önce iyi şeylerden bahsedeyim.
Teşekkür ederim.
Ama özür dileyerek tabii ki tarz eleştirisi yapacağım. Bu etek, bu ayakkabı, clutch, gömleğin arkasındaki dantel detayı hiçbirini birbiriyle bütünleştiremedim. Etek seni olduğundan çok daha fazla kilolu göstermiş. Arkadan böyle yürüyorsun. Öyle birisi değilsin ama içeride gördüğüm için. Ee, ayakkabılar seksenleri anımsatıyor. Etekler, etek başka bir dünyadan. Böyle bir karışım olmuş. Ben pek e, uyumlu bulmadım açıkçası.
Peki, teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım, sıkıntı yok.
Geçebilirsin.
<chuckles>
Esra Sönmezer. Ayakkabı yüz altmış lira, çorap on beş doksan, çanta üç yüz doksan lira, etek sekiz yüz elli lira, gömlek iki yüz seksen lira, küpe on lira.
Esra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Provada gördüğüm prenses ince kız gitmiş, karşıma kapkalın bir kız gelmiş.
Merhaba.
Nasıl, nasıl becerdin bunu böyle bu kadar kalın görünmeyi?
Evet, bayağı bir iki beden büyüdüm.
Yani prova kıyafetinle gelseydin, o bile çok güzeldi.
Ee,
Yanlış bir seçim senin proporsiyonun ve vücudun için.
evet, doğru, haklısınız.
Sen de göreceksin ekranda. Saçların o prenses güzellik, o yüz gitmiş. Böyle çok farklı saçlar yapmışsın. Yani çanta, net söylemeyeceğim fazla, seni üzmek istemiyorum. Noel babalığımı geri alıyorum. Finalde Noel Baba olmayıp Uğurkan oluyorum. Altı.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Alkış yok, kötü.
Esra hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Karnın aç mı?
Ee, yani açlık noktasına yaklaştım.
Okey.
<laughs>
Benim hala kötü konuşma şansım var V T R'den hatırladığım kadarıyla.
Yok yok, istediğini konuşabilirsin. Yani birçok şey zaten bana mantıklı geliyor.
Açken
Bir de ben hani e, bugüne ya diğer kombinlerimin hepsini hafta içi hazırlamıştım. Bunda çok kararsızdım. Ee, evet, de, son böyle heyecanla bir an panik oldum yani.
kararsızla başladın.
Ben aslında değiştirmek bile istedim bunları.
Ee, o kadar tatlısın ki sana çok dikleşebilirdim. Hani ilk cümlemde şu olurdu: nerede olduğunun farkında değilsin bence. Ee, Allah'tan çok güzelsin ve tatlı gülüyorsun. İster istemez yumuşuyor insan.
Ama söylemiş oluyor.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Yok yok, anladım. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Vallahi yeminle.
Ee, bence olursa zaten yok et kendini.
Yok. Kendimi yok edeceğim zaten, kaçacağım.
Yani ya, inan yorum yapabileceğim bir durum yok ortada. Çok üzgünüm. Ee, bu puan sana tokatımdır. <laughs> Kendine gel tokatı.
Ay biraz iyi verseniz hani akşam pazarı derler böyle son <laughs> yarışmacıyım.
Ee, bende, bende şöyle bir durum var. Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Tamam peki, haklısınız.
Dört.
Peki.
Esra'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yüzün çok güzel. Maalesef vücudunu göremiyorum. Vücudun için bir şey söylemiyorum.
Ben eskiden şey derdim ya, berbatsın ama yüzün güzel. <laughs>
Çünkü hakikaten hatlarından göstermiyor.
Evet, hatlarım görünmüyor, haklısınız.
Bu brokar kumaş e, sert olduğu için ben de severim ama dar, vücudan yapışan bir e, tasarımlar e, güzel duruyor bu kumaştan.
Hı hı. Hı hı, evet.
Çok geniş gösterdi. Çanta da yanlış. Saçlar o çok tatlı tatlı şey, romantik şey yapmışsın. Beğenmedim çok fazla. Ee, daha iyi olacaksın inanıyorum tabii ki.
Teşekkür ederim.
İlk günümüz. Umutluyuz.
Çok teşekkürler.
Hayırlısı kızlar. Altı.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhabalar.
Vallahi ne diyeceğim bilmiyorum. <laughs> Şöyle telefon etsem sana. Esra, alo. Hadi çabuk kalk yarışmaya gelir misin? Hemen geliyorum. Çocukları yatırayım. İki zeytinyağlıyı da dolaba atayım. Hamurumu da açayım. Bir şey takar üstüme gelirim durumu var burada.
Acele gelmiş gibi.
Acele, vakitsiz.
Doğru.
Ee, yani hemen çocukları
Karanlıkta giyinmiş, karanlık.
Elektrik yok.
yatırıyorum. İşte iki zeytinyağlıyı da dolaba koyuyorum. Elimi yıkıyorum. Elime ne geçerse giyip geliyorum. Aynaya bile vakit, bakacak vaktim yok gibi.
Ay bu eko gibi oldu Yasemin, tam söyledim bir daha.
Bir... Ha?
<laughs> Eko gibi oldu.
Ama yani şimdi yani ben seni bir kere bir yerlerde gördüm.
İki kere Nes.
Buraya kadar bağlı çiğli sandaletler, mandaletler falan bir haller, bir havalar.
Evet.
Wow ne güzel falan. Ama bu, burada anlayamadım. Yani Bin tane şey söyleyebilirim. Saç falan, hani hiçbir şey tek tek girmiyorum. Hani etek masa örtüsü müydü, perdeyi söktün onu mu bağladın beline falan bilemiyorum. Yani hiçbir yorum yapamıyorum. Ama ben sınırımın altına düşmek istiyorum. Yani buna kimse engel olamayacak.
Düşme. Düşüyor musun?
Düşeceğim.
E düş.
Düşeceğim.
En kötü benim. Üzgün surat.
Düşeceğim. Düşeceğim ki bir daha bunu yapmayacak. Börekleri e, zeytinyağlı bir gün evvelden
Peki.
Bir dört puan daha geldi.
koyacaksın dolaba. O gün giyinip kendine bakıp öyle geleceksin.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok mersi. Gideyim mi? Gidiyorum.